Evet, bugün parafın sonuçları açıklanmış. Ona baktım. Toplam 90,75 net gelmiş. Hatta direkt şöyle sıralamayı da göstereyim. Sonra deneme analizine geçerim. Genelde 63 bin kişi katılmış. Bunda 3484. olmuşum. İyi, yani kötü değil. Yüzde yaklaşık 5'lik bir dilim falan. Kurumda da 6. olmuşum. Yani artık kurumda ilk 3'e girmek istiyorum. Bu seneki ilk denemelerde ya birinciydim ya da ilk 3'te falandım. Ama son 5-6 denemedir İlk 5'e falan giremiyorum. Böyle 6. 7. falan oluyorum. Yani artık ilk 3'e girmem lazım. Direkt şimdi denemeye geçeyim. Türkçem 34 doğru, 3 yanlış geldi. İlk şu soru yanlış. Bunu hiç bilmiyordum. Edirne dedim ama doğru değilmiş. Sonra zaten bir tane dil bilgim boş. Bir de şu soru boş. Burada aslında yapardım da direkt cümleyi okudum. Cümleyi okumadım. Cümle okusam yapardım. Direkt kelimelere baktım yazım yanlış olduğunda. Ama cümleyi okusam direkt C olduğu çıkıyormuş zaten. Ondan sonra yine dil bilgim boş. Bir de şu sorum yanlış. Sıralama sorum yanlış. Paragraflarım iyi. Paragraflarda bir tane yanlış var sanırsam. Evet, şu soru yanlış. Bunu Edirne ile Denizli arasında kalmıştım ama Denizli daha yakın geldi. Ama değilmiş, Edirne'ymiş. Sosyale geçecek olursak sosyal 13 doğru bir yanlış geldi. 6 boşum var. Tarih güzeldi. Şu sorum boş. Normalde bu soruları yani Edirne diye işaretleyecektim. Çünkü genelde bu sorular Edirne çıkıyor. Ama ilk işaretlememişim çünkü Denizli çıktı. Bir de tarihte şu sorum yanlış. Bunu bilmiyordum. Coğrafya full bilgi sormuşlardı. 5 soruda bilgiydi. Ondan 4 tanesi boş. Bir şu soru yaptım. O da basitti zaten. Bilgi de olsa yapılıyordu. Felsefem 4 doğru 0 yanlış. Felsefede şu soru bilgi sorusu olduğu için onu boş bıraktım. Din full. Matematik 34 doğru 1 yanlış. O yanlışı çok saçma yanlış yapmış yani işlem hatasından dolayı. O da şu soru. 3 üstü sayı sorusu. Yani çok basit. 5 ile 4'ü toplayıp 9 diyeceğimi 8 demişim. Ondan dolayı bir yanlış gitti. Sonra şunlar boş zaten. Bu soruyu hiç anlamadım. Yani bu sorunun Türkçesini mi anlamadım? Hiçbir şey anlamadım. Aynı şu soruyu da anlamadım. Ondan boş bıraktım. Problemler yine iyiydi. Kolaydı.
Geometride bir boşum var. Şu yamuk sorusu. Normalde yamuğun alanı falan aklıma gelmedi. Ondan yapamadım. Bir de şuradaki son iki soru boş. Bunlara zaten pek zamanım yetmedi. Ondan dolayı yanlış. Şuna uğraştım 5-6 dakika ama hiçbir türlü çıkartamadım, bulamadım. Matematik böyle geçti. Fen 12 doğru 4 yanlış. Fen yani normal. Fizikte şu iki sorum yanlış. Bir tanesi lamba sorusu. Diğeri de şu soru. Normalde 1 2 3 diyecektim ama yani farklı bir mantık uyguladım şıklarda, şeylerde, öncüllerde. Ondan dolayı yanlış çıktı. Bir de şu sorum var. Bunu bilmediğim için boş bıraktım. Kimyası basitti. Kimya 5'e 0. İki boşum var. Onları da konuları bilmediğim için yapmadım. Kristal katı falan vardı. Biyolojide 3'e 2 geldi. Bir şu sorum yanlış. Bunu neden yanlış yaptım bilmiyorum. Normalde yapmazdım. Ayrıyetten bir de kalıtım sorum yanlış. Kalıtım bilmiyorum. Kalıtımı öğrenmem lazım. Yani biraz sallamasyon yolu yaptım ama çıkmadı. Yani böyle. Biyolojisi de böyleydi. Genelde 90,75 nes geldi. Yani zor bir deneme değildi. Kolay bir denemeydi. Yani 90,75'ten fazla olabilir miydi? Olabilirdi. 95 falan olması lazımdı. Yani böyle. Bu deneme böyle geçti şimdi. Diğer denemelere bakacağız artık. Bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.